Bugün sekizinci gün. sekiz gündür Çiğli Belediyesi önünde haklarımız için, özgürlüklerimiz için, özgür toplu pazarlık hakkı için TİS alacaklarımızın gününde, zamanında ödenmesi için bir mücadele başlattık ve bugün sekizinci gün. Daha önce söylediğimiz gibi bugün hizmet üretiminden gelen gücümüzü kullanıyoruz. Bugün Çiğli Belediyesi'nde hizmet üretmiyoruz. Çiğli Belediye emekçileri ne istiyor? Bizim istediğimiz açık ve net. Biz diyoruz ki üç aydır Ağustos'tan itibaren ödemediğiniz toplu sözleşme alacaklarımızı bir plan dahilinde sendikamıza sunun. Bu ay yatırmadığınız yarım olan toplu sözleşme alacağımızı yatırın ve bundan sonra da toplu sözleşme alacaklarını düzenli bir plan dahilinde ödeyece-, ödeyeceğinizi söyleyin. Biz de eylemlerimize son verelim. Aksi takdirde bütün sendikalar olarak yine yan yana, omuz omuza, el ele, kol kola gelerek Çiğli'de olduğu gibi İzmir'in her yerinde nerede bir hak mücadelesi varsa, nerede bir hak kaybımız yaşanıyorsa orada mücadele etmeye devam edeceğiz. Belediye yönetimini son kez uyarıyoruz. Diyoruz ki bir an önce sendikacıların bu Çiğli Belediyesi önünde sekiz gündür, sekiz gündür haklarını ifade eden arkadaşlarımızın seslerine kulak verin ve bir an önce adım atın ve TİS alacaklarımızı ödeme konusunda somut bir plan dahilinde bizimle görüşmeye başlayın. Aksi takdirde bu mücadele en geniş biçimde yayılarak devam edecek. Bizim isteğimiz ve amacımız budur. Bizim amacımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Her zaman söylediğimiz gibi biz her yerde, her zaman hak kaybına uğradığımızda hizmet üretiminden gelen gücümüzü de her türlü eylem ve etkinliği de hayata geçireceğimizi söyledik. Söylemeye devam edeceğiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. İ R D, İ R D kazanacağız.
Alın terinin sesi, bu ses adaletin sesi.